Şimdi burada yukarıda bize bir misal verdi ya, insan aklını başına alıp da aceleci olmaması neticesinde ne olacaktır? Kalbi sükun bulacaktır. Eğer öyle olmasa ne olur? İnsanlarla çekişme haline girer. Çünkü dünyayı bir hırs yapar. Bu hırs da ne yapar? Diğer insanlara karşı haksızlık yapmana, zulüm yapmana. Çünkü elde etmeyi istediğin birçok şey var. Meta var, dünya metası. Bu da ne yapar? Seni bir hırs sahibi yapar ki seni manen öldürür zaten. Sen dersin ki dışarıdan derine ben hiç hırsım yok. Halbuki içinden için içini kemiriyordur yani. Mesela bir başkası diyelim ki seninle aynı dönemde Amerika'ya gelmiştir. Adam milyon dolarlık olmuştur. Sen hala birinin yanında işçi olarak çalışıyorsundur. Şimdi şeytan fısıldar yani sana. Bak aynı dönemde geldiniz, bir ona bak bir de sana bak. Haline bak falan. Halbuki halinde ne var? Allah'a şükret. İman sahibi sen, kafanı secdeden kaldırma. Öbür adam belki de o Allah'ın verdiği malın, mülkün, ne diyelim keyfin hesabını bile veremeyecek. Ebedi cehenneme gidecek. Çünkü terazinin kantarını, ipini kaçırmış. Terazini kopmuş. Nereden biliyorsun? Yani Allah Teala katında şöyle bir izlenim olmasın. Çok mal verilen, mülk verilen, aileler verilen adam şanslı. Senden de Allah Teala her şeyi almış. Sen de çok bedbaht bir adam olmuşsun. Öyle değil kardeşim. Öyle olsaydı İbrahim Ethem gibi insanlar Allah dostu olmazdı yani. Öyle mi? Anlattım işte size geçenlerde 5-10 dakikada olsa. Belh şehrinin sultanı, sultan yani sultanın oğlu bir sultan. Öyle demokratik seçimlerle falan tahta oturmuş bir sultan değil. Hakikaten sultan yani. Elbiseleri en kıyağından, sarayları en kıyağından, yemeği içmeyi en sevenlerden. Ama Allah Teala'nın bulunma yolu öyle bir yol değil ki bir defa ondan soyunman lazım. Önce bir soyunup ben yokum diyebilmen lazım. Bundan dolayı insan ne yapacak? İçindeki hırsları bir defa yok etmeyi bilmesi lazım. Ben hiç hırs sahibi değilim. Yalan söylüyor. Kendi içinde ne varsa onlar hırs olarak sana yeter zaten. Bir bak bakalım hayatına. Eğer ki çalıştığın halde bu başkası kadar kazanmayı hedef ediniyorsan, ben o kazanıyor ben niye kazanamıyorum diyorsan sen zaten hırs sahibisin işte. Böyle demenle. Çünkü Allah Teala'nın sen kazasına, kaderine razı olmuyorsun demektir. Bu manada. Çünkü Allah Teala'nın sana takdir ettiği bir ne var? Rızık var. O rızıktan ötesi yok yani.